Herkese tekrar günaydın. Ben Bora Öztürk. Power Trade Finance adına bir Money Talks yayınında daha birlikteyiz ve bugün 5 Mayıs Çarşamba, artık tehlikeli sularda yüzmeye başladık. Çünkü takvimde bu hafta beklediğimiz üzere ADP tarım dışı istihdam verisi açıklanacak bugün ve Cuma günü de tarım dışı istihdam ana verisiyle birlikte saatlik kazançları takip ediyor olacağız. Zaten biz bunları beklerken sağ olsun Yellen yapacağını yaptı. Açıklamalarıyla piyasanın altını üstüne getirdi. Bakalım şimdi onları da inceleyeceğiz. Dün neler söylemiş, ondan sonra yok ben öyle söylemedim, yok şöyle söyledim falan. Artık iş işten geçti. Yani ciddi bir manipülasyon yaşandı diyebiliriz aslında. Şimdi onları da inceleyeceğiz. Bugüne bakacak olursak takvimimizde dediğimiz üzere ADP tarım dışı istihdam verisi gelecek ve öncü veri beklenti daha önceki açıklamaya göre bir hayli yüksek ve saat 15 itibariyle de satın alma müdürleri endeksi, 17.30'da da ham petrol stoklarıyla bugünü kapatmış olacağız. Şöyle bir gündemdeki önemli haber başlıklarını incelemeye başlayalım. Evet, aslında Twitter'da çok böyle sevgi dolu sözcüklerle TT olma yolunda giden bir Hazine Bakanı şu an izleyelim bakalım neler söylemiş. Küresel piyasalar Yellen'in açıklamalarıyla dalgalandı. Haber başlığımız, içeriğine bakacak olursak ABD Hazine Bakanı Janet Yellen iki farklı açıklamayla piyasalarda fiyatlamalara etkide bulundu. Yellen ilk olarak ABD ekonomisinin aşırı ısınmasını önlemek için faizlerin biraz artması gerekeceğini söylerken daha sonra faiz arttırımını öngördüğünü ya da önerdiğini, böyle bir şey olmadığını, enflasyonun kalıcı şekilde yüksek kalmasını beklemediğini dile getirdi. Aslında O taraftan alışık olmadığımız açıklamalar bunlar. Genellikle biz bunu Türkiye içerisinde gördüğümüz için hani bizden böyle açıklamalara biz çok aşinayız. Kulağımız bayağı duydu daha önce böyle şeyleri ama bu taraftan görmemiştik. Demek ki herkes böyle şeyler yapabiliyor. Yani bu basit bir hata değil. Yani bunun telafisi olamaz. Böyle bir cümlenin ben öyle söylememiştim, yok ben böyle söylemiştim. Yani böyle bir şey olamaz. Daha doğrusu saçmalık diyeceğim artık buna. Ve bakalım Hazine Bakanı Yellen açıklamalarıyla Salı günü zaten düşüşte olan Wall Street endeksleri önce kayıplarını arttırdı, sonra bu kayıpların bir kısmını telafi etti. Özellikle endekslerde çok sert düşüşler gerçekleşti ve ABD 10 yıllık tahvil getirisi Salı günü %1.59'dan kapandı ve dolar endeksi de %0.3 yükselişle tamamladıktan sonra bu hafta hala hafif ekside diyebiliriz. Ve emtia fiyatlarında da tırmanış sürüyor. 23 ham maddeyi takip eden emtia spot endeksi yaklaşık 10 yılın zirvesine ulaştı. Bakır ton başına 10.000 doların üzerine çıkarken Amerikan petrolü API verilerinin ham petrol stoklarındaki düşüşe işaret etmesiyle petrol fiyatları da yükselmeye devam etti. Ve bir sonraki haber yine Yellen. Yellen'in faiz açıklamaları altın piyasalarını karıştırdı. ABD Hazine Bakanı Yellen'in faiz ile ilgili açıklamaları sonrasında altın fiyatları hızlı bir şekilde düşerken gram altın dolar TL'deki yükselişle yatay bir seyir izledi ve salı günü sabah saatlerinde Biden'ın harcama paketinin büyüklüğünden dolayı ekonomideki aşırı ısınmanın önlenmesi için ılımlı bir faiz arttırımı olabileceğini belirtmişti. Ve öğleden sonra yaptığı konuşmada konuyu açıklığa kavuşturmak için bu benim tahmin ya da tavsiye ettiğim bir şey değil. O zaman niye söylüyorsun? Eğer birisi Federal Rezerv'in bağımsızlığına önem veriyorsa bu kişinin ben olduğumu düşünüyorum dedi. Ons fiyatına bakalım. Altın yükselen tahvil faizleri ve güçlenen doları birlikte yılın ilk 3 ayını kayıpla kapattıktan sonra Nisan ayında faizlerde gerileme ve dolardaki zayıflama ile ilk aylık yükselişini gerçekleştirmişti. Haftaya 1770 dolar civarında başlayan ons altın 1800 dolara kadar tırmandıktan sonra yine başrolde Yellen'in açıklamalarıyla düşüş kaydederek 1781 dolar seviyesinde bulunuyor. İnceleyeceğiz. Teknik olarak da grafiklerimizi tekrar inceleyeceğiz. Bir diğer haberimiz tekrar Yellen. Piyasayı sarsan faiz sözlerine açıklık getirdi. The Wall Street Journal tarafından düzenlenen etkinlikte yaptığı konuşmada faiz artırımına ilişkin sözlerini açıklama getirdi. Aslında bunu çok fazla böyle şey yapmaya gerek yok çünkü genel itibariyle aynı şeylerden bahsediyor. Şöyle bir kısaca inceleyelim tekrar. ABD ekonomisinin enflasyonun ABD ekonomisi için bir sorun olmasını beklemediğini belirterek faiz arttırımını öngördüğünü ya da önerdiği bir şey olmadığını ifade etti. Hükümet harcamaları nedeniyle ekonominin aşırı ısınmasını önlemek için faiz oranlarının biraz artması gerekebileceğini işaret eden Yellen, yani bunu söyleyen kişi Hazine Bakanı ise bireysel olarak fikir beyan edemez. Sonuçta onun ağzından çıkan her şey bir öngörü veya bir beklentiyi beraberinde getirdiği için ardından da ben böyle bir şey öngörmedim, çok şöyle söyledim falan çok saçma geliyor kulağa. ABD ekonomisi için enflasyonun bir sorun olacağını düşünmediğini belirten Yellen, olsa bile Fed'in bununla başa çıkabileceği araçlarını olduğunu aktardı. Evet, gelelim petrole. Petrol varil başına 70 dolara yöneldi. Petrol fiyatları ABD ham petrol stoklarındaki düşüşle birlikte varil başına 70 dolara doğru yükseldi ve özetleyecek olursak şöyle bir bakalım. ABD yetişkinlerin %70'inin 4 Temmuz'a kadar en az bir doz Covid-19 aşısı olmasını hedefliyor. İngiltere Başbakanı Boris Johnson ise 7 hafta içerisinde karantina önlemlerinin kaldırılacağını açıkladı. Ve özetleyecek olursak piyasadaki rally'nin arkasında bir ivme var. Toparlanma her zaman eşitsiz devam ediyordu ve şimdi yine daha fazla pozitif faktörün oluştuğunu görüyoruz. Bu da orta vadede daha güçlü bir yükselişe dair umutları arttırıyor açıklamamız. Ve bir diğer haberimiz Mısır yargısı Ever Given gemisinin alıkonulmasında ısrarcı ve hatırlıyoruz bu Süveyş kanalını tıkayan gemiden dolayı çok ciddi zarara uğrayan ekonomilerin karşılığı olarak aslında Mısır Mahkemesi Süveyş kanalını tıkayan geminin alıkonulma kararının iptalini talebini reddetti. 24 Mart'ta kanalda gerçekleşen kaza dolayısıyla gemi kanal trafiğini tıkarken dünya ekonomisine milyarlarca dolarlık zarar vermişti. Açıklamamız ve detayları da bunlarla alakalı ve gemiyle alakalı bu iptalin sebebi de zaten dünya ekonomisine verdiği zararlardan ötürü. Ve bugün önemli bir takvim günündeyiz. Şöyle bir hemen teknik grafiklerimize bakacak olursak Euro dolar 4 saatlik günlük takibimiz devam ediyor ve önemli tepki almasını beklediğimiz yerden tepkiyi alıp şu an 4 saatlik grafikte de destek bölgesinin altında fiyatlamalar devam ediyor diyebiliriz. Kısa vadede satıcılı hala görünüm sürüyor ve muhtemelen ADP tarım dışı istihdam verisine kadar beklenti yüksek olmasından dolayı Euro dolar üzerindeki satış baskısının da devam edebileceğini söyleyebiliriz ve destek bölgesi altında özellikle 1.19.80 altında hacimli kapanışlar 1.18.75'leri bile tekrar bize gösterebilir. Uzun süredir yükselişin ardından tekrar bu seviyelere dönme ihtimalinin olduğunu da söyleyebiliriz. Ve sterlin dolar grafiğimize bakalım. Sterlin dolar grafiğimizde de aslında beklentimiz dahilinde destek bölgesinin üzerinde kaldığı sürece yükselişlerin devam ettiğini görmüştük ve 1.39.29 tam olarak çalışan seviyemiz tekrar fiyatı destek bölgesine kadar geri çekti. Ancak buradan hala hacimli yükselişlerin devam ettiğini görebiliyoruz ve bundan dolayı ve bu haftanın öneminden dolayı aslında 15 dakikalık kısa vadeye ait hareketler gibi hareketler 4 saatlik grafiklerde çok muhtemel olacaktır. O yüzden temkinli olmakta fayda var ve yatay direnç hattı üzerinde 4 saatlik kapanış olmadığı sürece de sterlin dolarda yükselişin devam etmesi biraz zor görünüyor. Aksi takdirde tabii ikinci seçenek destek bölgesi altında kapanışlarla 1.3708'e kadar bu hareketin de devam etmesi muhtemel. Zaten günlük grafikte çok ciddi bir sıkışma bölgesinde olduğumuzu görebiliyoruz ve daha önce beklediğimiz 1.3644'lere kadar düşüşün olmasını beklediğimiz seviyeye çok yakın iki sefer yaklaşıp daha sonra çok hacimli yükselişler gerçekleştirdi. Günlük grafikte hala 1.3644 cebimizde aslında bekliyor tamamlanmak üzere. Baskı devam edecek olursa aşağı yönlü sert satış hareketiyle birlikte 1.3444'leri hatta o seviyeye gelmesi zaten burada önemli bir dip noktanın ihlalini de beraberinde getireceği için ardından satışın da devam etme potansiyeli var. Tabii ki 4 saatlik görünümde henüz orta bir durumdayız. Direnç hattı üzerinde alımların, destek bölgesi altında ise satışların devam edeceğini söyleyebiliriz. Ve gelelim USD Japon yeni grafiğimize. USD Japon yeni grafiğimize de 4 saatlik son hareketimiz aslında trendi değiştiren, satıcılı hale getiren bir hareketti. Ancak bu bölgeden itibaren tekrar alıcı bularak yükselişini devam etti. 109.365 bölgesi üzerinde kapanışın 110.147'ye kadar devam edeceğini öngörmüştük ve destek bölgesi üzerinde olduğumuz sürece de bu beklentimiz geçerliliğini koruyor. Ancak bu bölge hala çok ciddi direnç bölgesi konumunda. USD Japon yeni için tamam mı devam mı bölgesi olarak 110.477 ve 110.147'yi takip etmemiz gerek. Bölge üzerinde 4 saatlik kapanışlar alımları tetikleyecektir. Aksi takdirde bölgeye doğru yükselişler yeni bir kapanışı bölge üzerinde getirmeyecek olursa bu alandan ciddi satış baskısı da gerçekleşmesi muhtemel ve bununla beraber hareketin tekrar destek bölgesine kadar inebileceğini teknik olarak tabii ki söyleyebiliriz. Temel desteğini de aldığımız sürece senaryolarımızı takip etmeye devam edeceğiz. Ve gelelim bizden bir grafik. Dolar TL'deki uzun süreli takibimizin sonucundaki beklentilerimiz neydi? Daha önce bu bölgenin üzerinde kapanışların 8.39 ve 8.42'ye kadar devam edeceğini söylemiştik ve özellikle 8.15 kırılmadığı sürece, yatay destek hattı altında 4 saatlik kapanış olmadığı sürece maalesef yönün yukarı olduğunu, ki zaten günlük grafiğe baktığımızda günlük grafikte zaten trend yönümüzün yukarı olduğunu görebiliyoruz ve Günlük olarak da çok önemli bir seviye 8.40 üzerinde günlük kapanış işin rengini değiştirebilecek potansiyele sahip. 4 saatlik grafikte bu bölgeye yakın zaten 8.39-8.42 aynı şekilde bu göstergeyi bize sunuyor ve şunu söyleyebiliriz. 4 saatlik kapanış bölge üzerinde gerçekleştikten sonra alımların ciddi oranda hızlanma potansiyeli var. Ancak tarım dışı istihdam haftasında olduğumuzdan dolayı yükselişin bölge üzerinde günlük kapanışı beraberinde getirmeden çok sert yükseliş yapıp daha sonra bir geri çekilme göstermesi de muhtemel. Çünkü günlük grafiğe bakacak olursak bunu daha önce birçok sefer gerçekleştirmiş olduğunu görebiliriz. Ve buradaki hareket çok net yükseliş ve neredeyse yarısı kadar geri çekilme. Aynı bu durumu burada gerçekleştirmesi de muhtemel. Tabii ki iki yönlü de bunu yapabilir. İlla ki alım yönünde yapacak diye bir seçenek, bir iddiamız yok. Ama teknik olarak söyleyebileceğimiz 8.39-8.42 çok önemli bölge. Bu bölgenin altında tekrar satış baskısı ihtimali devam ediyor olacaktır ve yatay destek hattıyla bu bölge arasındaki hareketi izlememiz lazım. Gelelim DAX grafiğimize. 4 saatlik günlük takibimizin devam ettiği ve dün itibariyle özellikle dile getirdiğimiz dip noktanın aşılmasıyla sert satış baskısının ilk önce 14.962 daha sonra 14.804'lere kadar devam edebileceğini söylemiştik. Ve yine açıklamaların eşliğinde birinci, ikinci, üçüncü temasın yine gereğini yerine getirdiğini gördük. Ve şu an itibariyle birazcık toparlanma süreci devam ediyor. Yükseliş yönünde hareketlerde 15.102 ve 15.184 direnç olmaya devam edecektir. Buradaki ana direncimiz artık birinci, ikinci, üçüncü temas sonrası sert satış baskısı gerçekleştirdiği için bu bölge üzerinde 4 saatlik kapanışlar yeni yükselişleri beraberinde getirebilecektir. Aksi takdirde bölgeden tekrar satıcı baskısı alacak olursa 14.804 destek olmaya devam edecek. Ve gelelim bu haftanın en yaramaz çocuğuna. 4 saatlik ve günlük grafikten, hatta 1 saatlik grafikten de takip ettiğimiz ons altın. Aslında yaramaz olan ons değil, yelen. Çünkü bu dar alandaki hareketin devamını sağlayan kendisi oldu. 1795.7 ve 1765.2 seviyesi arasında ciddi bir sıkışmanın olduğunu uzun süredir takip ediyorduk. Ve 4 saatlik grafikteki beklentimiz neydi? Bölge üzerinde alımların 1795.7'ye kadar devam etmesiydi. Ancak bu bölge günlük direnç bölgesi olduğundan dolayı bu bölge üzerindeki kapanışlar hemen ardından büyük çıkışları getirebilecek ya da getirecek demedik. Çünkü bu alan günlük direnç bölgesi ve geniş bir bölge. Aynı şekilde destek bölgemiz de bununla birlikte devam ediyor.
Yükseliş yönlü beklentimiz 4 saatlik grafikte karşılandı ve bölge altında hareketin tekrar destek bölgesine kadar devam edebileceğini söylemiştik. Yalnız geniş bir bölge olduğu için ve 4 saatlik grafikte 1765 ve 1742 arası ciddi bir mesafe ve bu da ons olduğundan dolayı tehlikenin boyutunu şu an için görebiliyoruz. Saatlik grafiğe bakacak olursak saatlik grafikte özellikle <coughs> hangi seviyeye dikkat etmemiz gerektiğini söylemiştik ve bu alandaki 1795 ve 1795.2 ve 1790.6 seviyesi. Saatlik grafikte dahi bu bölgenin üzerinde saatlik bir mum kapanışı alımları ciddi oranda tetikleyecektir demiştik. Çünkü çok ciddi bir burada alıcı satıcı savaşının bulunduğu bir alan ve ilk testten sonra tekrar geri çekildi. Tekrar üçüncü test yine yani birinci, ikinci, üçüncü temas niteliğinde olduğundan dolayı çok daha sert bir satış baskısıyla geri çekildiğini görebiliyoruz. Şu anki grafiğe bakacak olursak yükseliş yönünde hareketin İlk önce 1783.4 bu direnç bölgesine kadar devam etme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz. Artı bölgeye doğru yeni bir yükselişler 1790.6 itibariyle karşılanacaktır. Ve 4 saatlik grafikte değerlendirmek lazım aslında bu hafta onsu, çünkü en azından 4 saatlik grafikte. Çünkü ciddi bir haber akışı olacak. Tarım dışı istihdam verisi ABD için çok önemli olmasının yanı sıra doları etkileyen her şey dünyayı etkilediğinden dolayı maalesef ons da bunların en çok yansımasını göreceğimiz ürünlerden bir tanesi. Sert hareketlilikler olacaktır. Her ne kadar teknik olarak öngörüde bulunsak da muhtemelen tekniği bozacak hem satış hem de alış yönlü hareketler olacaktır. O yüzden bu hafta temkinli olmak zorundayız. Üstüne basa basa söylüyorum. Hele ki karşımızdaki ons ise. O yüzden biraz izleyip daha stabil bir duruma ticarete girmek küçük yatırımcı için daha mantıklı olur. Ons grafiğimizden sonra Brent grafiğimize şöyle bir bakalım. Brent'te de <clears throat> yükselişin devam ettiğini izliyoruz ve beklentimiz aslında bu bölgeden alımların gelmesiyle birlikte 67.86 ara direnç, 68.60 satış yiyebileceği potansiyel direnç noktasıydı. Aynı zamanda komple bölge haftalık direnç bölgesi olması bakımından aslında önemli ve uyumsuzlukların da, yükselişlere ait uyumsuzlukların da olduğunu görebiliyoruz. Şu an petrolle alakalı çok fazla böyle alış yönü haricinde satış yönünde pek tekniği çalıştırabileceklerini, çalıştırdıklarını düşünmüyorum. Çünkü haftalık grafikte zaten son bölgedeyiz. 70 bandına yaklaştı ve bu bölge üzerinde haftalık kapanış yapabileceğini sanmıyorum. Tabii ki mümkün. Yani herkesin gördüğünü bir anda teslim etmeme durumunda söz konusu olduğundan dolayı ve petrol stokları açıklanacak bugün aynı zamanda.
Ve aşılanma bir yandan güçlense de Hindistan'daki durumun talepleri kötü yönde etkilemesi bir yandan, yani ortalık gerçekten karışık ve bu da çok spekülatif bir ürün olduğundan dolayı hem satış hem alış yönünde sert hareketlilikler mümkün. Şu anki görünümde 69.46 üzerinde bir kalıcılık sağlayamamış gibi 4 saatlik kapanış olsa da haftalık bir bölgenin üzerinde küçük bir 4 saatlik kapanış çok da kayda değer bir durum söz konusu değil, yani çok kayda değer bir durumu getirmiyor. Düşüşlerde orta vade olarak 67.86 bu seviyelere kadar gelme potansiyeli var ve bu bölgeden tekrar alıcı bulma durumu da söz konusu olacaktır. Ancak buradaki ana beklentimiz ne olmalı? Direnç bölgesinde olduğumuz için satışların sertleşmesi durumunda yatay destek 3. temas hattı henüz test edilmiş durumda değil ve bu bölge önemli bir destek bölgesi. Özellikle 66.20'nin altında 4 saatlik kapanışlar satıcıları devreye sokacaktır ve 62.69'a kadar bu potansiyel hareket devam edecek ya da edebilir diyebiliriz. Takip edeceğiz. Bakalım. Şöyle bir endekslerimizi inceleyelim. <clears throat> Evet, SP500'de beklentimiz 4204.8 itibariyle karşılandı. Ancak ne demiştik? 4119.2 altında kapanış olmadığı sürece bu bölge çok ciddi bir taban oluşturdu ve sert hacimli düşüşler dahi bu bölgeye kadar gerçekleşti. Orta vade beklentimiz karşılanmış durumda ve bölge tekrar alım yönlü değerlendirilecektir. Çünkü ciddi bir destek bölgesi olması bakımından bu alandan aşağıda ve yatay destek hattı altında 4 saatlik kapanış olmadığı sürece bu bölgelere düşüşler yeni alım fırsatı olarak piyasa tarafından algılanacaktır demiştik ve yükseliş yönlü hareketlerimizde ilk seviyemizi karşılamış bulunuyoruz. 4236 ve 4263 diğer yükselişlere karşı takip edeceğimiz seviyeler arasında. İkinci senaryomuz 4119.2 altında hacimli bir 4 saatlik kapanış artık yükseliş yönlü, hatta orta vade yükselişi elimizden alacaktır. Teknik olarak bunu söyleyebiliriz. 4070 ve 4022'ye doğru geri çekilme bu bölgenin altındaki kapanışlarla birlikte gerçekleşmesi muhtemel hareket diyebiliriz ve bu şekilde de kademeli olarak destek seviyelerini, potansiyel diyelim daha doğrusu potansiyel destek seviyelerini takip etmemiz gerekecek. SP500'den sonra Dow Jones grafiğimizi şöyle bir inceleyelim. Dow Jones'ta da aynı SP500'de olduğu gibi düşüş nokta atışı bölgenin tekrar alıcı barındırdığını bize gösterdi ve yükselişi devam ettirdi. 34.381 yükselişe karşı ilk takip edeceğimiz direnç seviyesi, ardından 34.742 yapının ana hedefi diyebiliriz ve yükseliş kanalı dışındaki konsolidasyon bölgesi dışında hareket ikisinde de sert olacaktır. Yani çift yönlü olarak sert hareketlilik mümkün olacak. 33.687 altında 4 saatlik kapanış olmadığı sürece trend yönünden de kaynaklı ve şu anki teknik destek bölgesinin de gücünden kaynaklı yükselişlerin devam etmesini bekleyebiliriz. Aksi takdirde özellikle 33.227 bu bölgeyi ve bu grafiği uzun süredir bu şekilde takip ediyoruz. 33.227 seviyesinin altındaki 4 saatlik kapanışlar Uzun vade, belki de ilk önce de uzun değil tabii ki orta vade 32.346'yı ve uzun vadede yapının ihlalinden kaynaklı teknik hedefin 30.925'lere 924'lere kadar devam etme potansiyelini gerçekleştirecektir. Tabii ki bu senaryo destek bölgelerinin altındaki kapanışlarla gerçekleşecektir. Şu an itibariyle trend yönümüz yukarı ve önemli destek bölgesinin üzerinde olmaya devam ediyoruz. Evet, şöyle bir <clears throat> bakalım. Günaydın. Öğleden önce işlem almama taraftarıyım. Mantıklı. Yani fırsat muhtemelen olacaktır. Yani hiç işlem yapılmaz diyemem. Ancak işlem yapmak üzere, şimdi şöyle açıklayayım, toparlayayım ilk önce. Tekniği bozabilecek günlerde olduğumuz için destek altına stop çekip ya da direnç üzerine stop çekip kafamız rahat bir kenarda bekleyemiyoruz. Çünkü direnç patlıyor, düşüş geliyor. Destek patlıyor, yükseliş geliyor. O yüzden çok fazla heyecan sevmiyorum ben bu konuda. Dolar 9.15 olur mu? Neden olmasın? Olabilir. Çift yönlü öngörümüzü az önce belirttik. 9.15 de olabilir, 7.77 de olabilir. Bölgeleri takip ederek üzerinde veya altındaki fiyatlamalarla bu senaryoları takip edebiliriz. Dolar endeksi düşecek mi? Dolar endeksine bakmadık galiba. Hemen şöyle bir denk... Aa, yok, baktık. Evet, dolar endeksindeki beklentimiz zaten bizim 90.475'in tamamlanması itibariyle yükselişin başlamasıydı ve bunu da gerçekleştirdi. 91.362 ilk beklentimizi zaten karşıladı. Geri çekilmelerde de bölge üzerinde kaldığımız sürece tekrar yükselişi öngörmüştük ve buradaki yükselişin önündeki tek engel şu an için direnç bölgesi diyebiliriz. 91.564'ün üstünde hareketlerin hızlanacağını ve 92.500'e kadar devam etme potansiyelinin olduğunu da söyleyebiliriz. Zaten yapının teknik olarak hedefi, ilk hedefi mevcut direnç bölgesinin sınırı. Bu bölgenin üzerinde kapanışlar 61.8 seviyesine kadar, yani 92.267'ye kadar bu hareketi devam ettirebilir. Ancak dediğimiz gibi şu anki fiyatlamalar beklentiler dahilinde olan fiyatlamalar. Ancak açıklamaların beklenti dışında kalmasıyla çok daha farklı hareketler söz konusu olabilir. Zaten bu haftanın tehlikesi buradan geliyor. Günaydın hocam, Allah geleni kahretsin. <laughs> Bunak, Nasdaq ve USD, USD CAD. Yani bu yayınımızda soru cevap yayınında olduğu gibi analiz incelemesi yapmıyoruz. Günü değerlendiriyoruz, takvimimizi inceliyoruz. Soru cevap saat 15'te gelecek. O yüzden şu an paritelere baksak dahi haber açıklamaları gelmediğinden dolayı sağlıklı bir öngörüde bulunamayız. O yüzden öğleden sonra saat 15'te sizi bekliyoruz. Ve Bugünkü Money Talks yayınımızın da sonuna geldik. İnceledik haberlerimizi, takvimimize bir göz attık ve bundan sonra yakından takip etmeye devam edeceğiz. Haber açıklamalarıyla birlikte saat 15'te de soru cevap yayınında sizleri tekrar bekliyoruz. O saate kadar emniyette kalın. Görüşmek üzere.